Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nezihi Gözen, yeni bir video ile karşınızdayım. Photoshop PS Camera uygulamasını kullanarak arkadaşlar bir fotoğrafınızı bu halden bu hale nasıl getirebileceğinizin detaylarını anlatacağım. Bu işlemleri yapabilmek için arkadaşlar Android ya da iOS herhangi bir cihaz kullanabilirsiniz. PS Camera uygulaması da tamamen ücretsiz. Ayrıca bu yıldız kayma efekti ve daha fazlası için herhangi bir görsel materyale ihtiyacınız yok. Sadece dilerseniz telefonla çektiğiniz bir fotoğrafı bile kullanabilirsiniz. Detaylar için videonun devamına bekliyorum. Bu kanala ilk defa geliyorsanız fotoğraf ve video çekim tekniklerine dair birçok içeriğimiz mevcut. Onlara göz atabilirsiniz. Ayrıca katıl butonundan bize destek sağlayarak arkadaşlar sadece destekçilerimiz için oluşturduğumuz özel eğitimlerden de yararlanabilirsiniz. Biz şimdi gelelim PS Camera uygulamasını kullanmaya. Fotoğrafımızı seçtikten sonra arkadaşlar otomatik olarak içerisinde açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açar açmaz üst kısımda bir tuş aktif oldu ve fotoğrafı otomatik olarak düzeltti. Yukarıdaki şu sihirli mavi tuşa basarak arkadaşlar bu işlemi açıp kapatabilirsiniz. Yaptığı düzenleme hoşunuza gitmezse yan tarafında yer alan çizgilere tıklayıp arkadaşlar buradan normal temel fotoğrafta yaptığımız tüm düzenleme işlemlerini shadow, işte buradan highlight yani parlak alanlar, clarity belirginlik, vibrance renk, exposure pozlama, kontrast doygunluk, white beyaz alanlar, black koyu alanlar ya da saturation'la doygunluğu arttırıp azaltabilirsiniz. Yani dilerseniz fotoğrafın temel düzenleme işlemlerini de buradan kolayca yapabiliyorsunuz. İşlemler bittikten sonra done diyebilirsiniz ya da bu kadar uğraşmayacağım ben deyip şuradaki mavi sihirli değneğe tıklayabilirsiniz. Bu işlemler bittikten sonra artık efektleri verme zamanımız geldi. Bunu yapmak için de solda altta yer alan arkadaşlar lens tuşuna basmanız yeterli. Buraya bastığım zaman arkadaşlar benim daha önceden bu uygulama içerisine yüklediğim tüm lensleri görebiliyorsunuz. Biz burada bir manzara fotoğrafı düzenleyeceğiz ama portreler için, yemek fotoğrafları için, işte gökyüzü için birçok efekt ve lens mevcut. Şayet herhangi bir lens eklemek isterseniz mesela bizim bu fotoğrafı düzenlerken kullanacağımız lens Night Shift. Eğer sizde yoksa Add More'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Add More'a tıkladıktan sonra arkadaşlar yüklemek istediğiniz herhangi bir lens varsa Detail'ına tıklayıp yükleyebilirsiniz. Daha önceden yüklediğiniz lensler varsa da arkadaşlar Open dediğiniz zaman gördüğünüz gibi açılıyor. Burada birçok farklı tarza yönelik, farklı stile yönelik arkadaşlar lensler var. Bunlara bakabilirsiniz. Şu Ocean olan çok eğlenceli, tavsiye ederim. Eğer hoşunuza giderse onunla alakalı da bir video çekerim. Buradan herhangi bir lens istediğiniz zaman seçebilirsiniz. Manage Lens'e gelip arkadaşlar silmek istediğiniz lensler varsa da buradan silebilirsiniz. Şimdilik X'e basıp kapatıyorum. Bende lensler mevcut. Burada mesela farklı bir gece efekti de verebiliriz arkadaşlar. Mesela Interstellar var. Buraya tıklıyorum.
Bakın burada 5 tane farklı gökyüzünde değişiklik yapabileceğiniz efekt mevcut. Bunlar sabit, mesela hareketli değil. Ama siz buradan istediğiniz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Mesela bunu seçtim. Interstellar yazısına tıklıyorum. Alt kısmında arkadaşlar bu lensin özelliklerini, yoğunluğunu, filtre belirginliğini arttırıp azaltabileceğiniz kısımlar mevcut. Dilerseniz böyle de bir işlem yapabiliyorsunuz. İşlem bittikten sonra done demeniz yeterli. Ya da mesela Comic Skies'a geliyorum. Bunda da biraz daha böyle esprili, hareketli gördüğünüz gibi gökyüzü seçenekleri var. Buradaki bu uygulamanın arkadaşlar en büyük avantajı şu: sizin gökyüzünü düzenlemek istediğinizi algılayarak gökyüzünü otomatik olarak seçiyor ve böylece işlemleri kolayca yapabiliyorsunuz. Yani siz burada gökyüzünü seçeyim, oraya ekstradan bir efekt ekleyeyim, renk ekleyeyim diye uğraşmıyorsunuz. Uygulama kendisi nereye işlem yapacağınıza karar verip yapıyor. Tek kötü yanı daha sonra bu uygulamanın seçtiği alanı revize edemiyorsunuz. Yani maskeleme yapamıyorsunuz. Ama genelde %90 oranında gördüğünüz gibi güzel alanları seçiyor. Burada birçok efekt ve lens mevcut. Şuna da bir bakalım. Son olarak bakın burada da yine farklı yıldız efektleri, gökyüzü efektleri mevcut. Yine ince ayar yapmak istersek alttaki yazıya tıklayıp arkadaşlar efektle alakalı ince ayarları yapabiliyoruz. Done deyip çıkalım. Biz şimdi gelelim ana konumuza arkadaşlar. Biz burada Night Shift kullanacaktık. Night Shift. Gördüğünüz gibi gökyüzünde yıldızların kaydığı bir efekt. Şöyle dilerseniz farklı Night Shift'ler de var. Mesela burada da dünya dönüyormuş gibi gökyüzündeki yıldızların hareketleri. Bir diğerinde ay var. Mesela bu ayın üstüne gelip arkadaşlar elinizle yerini ve lokasyonunu değiştirebiliyorsunuz. Küçüklüğünü, büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Ya da daha sabit olanları da mevcut bu tarz. Dilerseniz bunlarda da yakınlaştırma, uzaklaştırma yapabiliyorsunuz. Ya da sabit bir gökyüzü ekleyebiliyorsunuz. Biz şu yıldızlar için alt kısımda yer alan arkadaşlar Night Shift 5 of 5'e gelelim. Burada işlemi yaptığı için bakın yukarıda da dönen bir tekerlek var. Yani bunun bir video olduğunu gösteriyor. İnce ayar yapacaksam Night Shift'e tıklıyorum alttan arkadaşlar. Bakın şurada koyuluk yoğunluğunu, burada mavilik yoğunluğunu arkadaşlar. Haze'de geçişi, şu ara kısmın geçişi yoğunluğunu, Temperature'da da arkadaşlar renklerin doygunluğunu ve yoğunluğunu arttırıp azaltabiliyor. Şu an gayet güzel oldu arkadaşlar. Done deyip çıkıyorum. Daha fazla ince ayar yapmak istiyorsam üst kısımdaki ayar kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan mesela saturation'ı arttırıp azaltabiliriz. Koyu alanların yoğunluğunu arttırıp azaltabiliriz. Beyaz alanları yine arttırıp azaltabiliriz. Kontrast kısmı ile alakalı yine işlemler yapabiliriz. Şöyle yapalım. Exposure, koyultma, aydınlatma işlemleri yapabiliriz. Vibrance'da renk doygunluğunu yine arttırıp azaltabiliriz. Clarity ile belirginliğini de yine arttırıp azaltabiliriz. Highlight'ta ve Shadow'da arkadaşlar parlak alanlar ve gölgede kalan alanlara da müdahale edebiliriz. Yani ince ayar yapma şansımız var.
Tüm bu işlemler bittikten sonra done diyorum. Done dedikten sonra arkadaşlar geldik paylaşım kısmına. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar paylaşım yapabiliyorsunuz. Üst kısımda yer alan şu küçük yuvarlak içerisindeki oka tıklarsanız normal standart ekranına gelir. İki seçeneğiniz var. Bir share butonu, bir de sağ tarafta altta yer alan beyaz üstüne kaydet butonu. Share butonuna tıkladığınız zaman arkadaşlar burada görselinizin boyutunu ayarlayabileceğiniz bir kısım mevcut. Bunun güzelliği şu. Mesela bu görseli ben Instagram standart bir postta paylaşacağım. Instagram'ın standart post oranı 4'e 5. Dikey bakın 4'e 5 ya da yatay dikey 4'e 5 yapabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Dikey ya da yatay. 4'e 5 yaptığınız zaman Instagram'a kesinlikle tam bir şekilde sığıyor. Sağında ya da solunda herhangi bir siyah ya da beyaz çerçeve çıkartmıyor. Ya da ben bu görseli arkadaşlar 9'a 16 yapıp Instagram hikayelerde paylaşacağım. Bakın şuradan yerini ayarlayabiliyorum. Konumunu da ayarladıktan sonra arkadaşlar buradan direkt Instagram'a tıklayıp Instagram'ın isterseniz hikaye kısmında, isterseniz de arkadaşlar akış kısmında paylaşabiliyorsunuz. Dilerseniz burada işlemleri de devam edebilirsiniz. Hikaye tıkladığınız zaman direkt hikaye üstünde arkadaşlar paylaşıma hazır hale gelecek. Aynı şekilde dilerseniz de arkadaşlar buradan tekrar bir boyutlandırma yapacağım. Mesela şuradan işlemimizi geri alalım. Tekrar share butonuna tıklayalım. Bu sefer mesela 4'e 5 Instagram diyorum. Şu anda arkadaşlar Instagram'ın normal standart post kısmında bu görseli paylaşabilirim. Next deyip arkadaşlar şöyle buradan yine Instagram'ı seçersem aynı yerde paylaşma imkanı sağlayacak. Bir diğer seçenek de arkadaşlar direkt alt kısımdaki kaydet kısmı. Şunu da göstermekte yarar var. Bu işlemler bittikten sonra geri butonuna basarsanız işlemleri kaydedip kaydetmeyeceğinizi size sorar. Ben burada save diyeceğim arkadaşlar. Böylece bu hazır şekilde PS kameranın içerisinde bakın duruyor. Daha önceden yaptığım testlerle beraber. Buraya tekrar tıkladığımda arkadaşlar sağda aşağıda yine kaydet kısmı var. Buraya da tıklarsanız arkadaşlar direkt kamera roll olarak telefonunuzun içerisine de kaydedebilirsiniz bu görüntüyü. Yine size çeşitli boyutlandırma seçenekleri veriyor. Böylece ne tarz bir paylaşım yapacaksanız ona göre istediğiniz gibi işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben Nezihi Gözen arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videonun sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenip arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu uygulamayla alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da lütfen alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Katıl butonundan bize destek olarak sizler için hazırladığımız daha farklı eğitimlerden de faydalanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.